Arkadaşlar bugün beraber ne oynuyoruz bakacağız. Neyse arkadaşlar, e, ben sizin için bir şey diyeceğim ama lütfen benim videolarımı izlemek için bunu yapın. Arkadaşlar yani benim birazcık video attım, onu siz görebilirsiniz. Ama bazı video arkadaşlar fazla çoğu videom arkadaşlar benim ben atınca sizin haberiniz olmayabilir. O yüzden arkadaşlar kanalımın ismini yazıp ona göre kanalımın ismini yazıp YouTube'dan beni destekleyebilirsiniz ve videolarımı izleyebilirsiniz. Ondan dolayı arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Ve bunu e, bir günler yıllar sonra falan düzelteceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. E, ben televizyonu da biraz kısayım. O yüzden sizden çok özür dilerim. Ben video açınca sizin haberiniz olmayabilir. Hemen ne oynuyoruz bakalım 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 bakalım. Ondan sonra karar veririm veririm. veririm. G T, G T oynayacağım.
Ve güç puanları çarplar cuplar. Valla Konami'nin oyunları bunlar ya. Altı öğe istiyoruz biz. Karakter çıksın istiyoruz.
Hı. Gunstar Vegas dört. Wow.
Güç puanları. Kaç tane var böyle açacağız? Abi çok var, otuzlar var. Aa, aa şurada. Ve hadi bakalım bismillah.
Arkadaşlar bir tane şeye baktım. Adamın üç bin kaç kupası var arkadaşlar. Sandy'si var, Gale var. Vallahi adamın üç bin kaç kupası var. Sandy'si var. Arkadaşlar bunlar neden bin beş yüz falan kupa olunca Sandy çıkartıyorlar ya? Mesela benim annemde üç bin kupam var, benim büyüğüm var. Bugün çıkarttım. Oo amma güzelmiş ya bu arabada. Ama bana daha güçlü araba lazım. O yüzden ben ne yapacağımı biliyorum. Daha dün efsane bir çıkarttım lan. Efsane video. Arkadaşlar en güçlü arabaların hepsi burada. Girip istediğiniz kadar araba alabilirsiniz. Son model arabalarımız var.
Evet, bir kutu geliyor.
Arkadaşlar şu arabada inmişi çok güzel değil mi ya? G T A'nın. Ya bu ne ya? Arkadaşlar bu motor gerçekten çok... Bu arada arkadaşlar ben size dediğimin G'ni de çıkarttım. Gene değil ya, G'ni. Ya zaten benim hesabımda hiç Leon bile yok. Nihat diyor ki beş bin kupada Leon, beş bin kupada Leon çıkarttım. Yok ya, yemez. Ya ne yapıyorsunuz? Hmm, arkadaşlar burada arabalar çok güzel test edebilirsiniz. Baksana her yer açık. Ama akşamlar burada arkadaşlar çoğu insan olmuyor. Az oluyor. Neyse arkadaşlar hemen gidelim bir helikopter falan sürelim. Anlamışsınızdır arkadaşlar ben hangi helikoptere gittiğimi. Hmm. Arkadaşlar son model hızlı motosikletlerimiz var ve son model hızda arabalarımız var. Lütfen dükkanımıza gelin. beş bin tane araba, arabamız var. Bakın. Tam seksen yıl beş bin araba satıyorum. Son model araba isteyenler Pofuduk dükkanına gelsin. Hmm. Evet. Geldik.
Ya hiç kimse gelmedi.
All right, for all the rockers out there who want a mama, this
Aa, bu tarafa mı gidiyorduk ya? Ben gitmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ne? Burası neresi? Yok artık. Aa, arkadaşlar ben, ben bunu ne zaman kaçırdım ya? Ben sanıyordum polisler peşimde hala.
I keep entering the numbers and pressing start and nothing happens.
Nasıl yani?
That's
Ya var ya. Bismillah.
Arkadaşlar ne oldu ya?
Ya ne kadar
Neyse arkadaşlar ben bugün arkadaşlar iki tane video atacağım. Ya da bir tane atayım ya arkadaşlar. Bu video çok uzun sürecek.
hissediyorum. Bas abi. Bastım. Çıkar mı? Yok abi. Ve gözlüğü taktım. Ve altın altı çıkartmamız lazım. Şu parmağın uğru. Haydi. Uf ya. otuzun altı mı olması gerekiyordu? Jeton katlayıcı. Katlanıyoruz jetonlarımızla beraber. otuzlar diyoruz. Savaş kutusu. Haydi. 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 Çıkar çıkar diyecektik, yazıklar olsun be. Gençler ne oldu? Bir beğeni yardırın be. Bir beğeni yardırın da şu videolarına devam edelim. İstiyor musunuz? elli beş bin yedi yüz elli beş. Benim bu burnum açar. Oo, Allah seni. Yazıklar olsun. Ay senin. Açmıyorum daha ben. Kralını açmıyorum. Kral açmıyorum ben. Hayır.
Ya, hemen girelim arkadaşlar.
Görüyor musun? Vallahi billahi ya. Bunda da renk var Frank'e. Frank'im güçlen güçlen. Frank'le ben çok oynuyorum. Büyük bomba. Bir bomba gelsin. üç diyor. O yüzlü. Alkışlıyorum beni. Bayağı güzel oldu. Be. Geliyor. Açıyoruz. Hazır mısın? Hazırım. üç, iki, bir.
Çok güzel.
Aa doğru ya. Yanlış gelmiş. Arkadaşlar bu arada izle, izlemeyenler var. Ben hada Gale alacağım ha, haberiniz olsun. Hem de kendim alacağım. Tabii ki de e, yirmi dokuza gelince otuzu verip alacağım. Allah'tan hatta otuz elmas birikmiş ha. Bu arada izlemeyenler varsa Nihat'a Tüccar Gale alacağım, haberiniz olsun. Ama Tüccar Gale hala, hala var. beş altı hafta var Tüccar Gale'a. Ama merak etmeyin arkadaşlar, ben her gün zaten bir sürü görev yapıyorum. O yüzden jetonlar kasıyorum bayağı bir. iki yüz jeton. Yani arkadaşlar ben günde beş yüz jeton kasıyorum. Haberiniz olsun. Daha kendi hesabımda arkadaşlar on sekiz kademeye kadar geliyorum. Annemin hesabım, e, annemin hesabında ise otuz altı, e, otuz dördüncü falan, otuz dörde falan filan geldim falan filan. otuz dört müydü, otuz bir miydi bilmiyorum. Ama bakacağım. Annemin telefonundan video gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar annemin telefonundan gelirse siz bilmeyeceksiniz. Siz başkasını diyeceksiniz. Bu benim videolarım değil diyeceksiniz. Gelin birazcık gezelim arkadaşlar. Ne dersiniz?
It's your main man, Heavy Bang. I've been getting a lot of calls lately from people out there calling.
Arkadaşlar arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bu video yirmi dakikalık olacak bu arada. Çünkü beş dakikaya. Ya bir takip etmeyin oğlum ya. Aklıma fikir geldi, denize kaçayım. Denize gelmezler ya bunlar. Ve evet, kurtulacağız.
I just wanted to keep dancing, but after three days, some loser bouncer kicked my ass to the curb. Said I smelled
Abi gidin ya. Sizinle mi uğraşacağım ben bir saat?
Step into my ring.
Ya artık gitsene. Ay gitti Allah.
On the market loaded with heavy
Hmm, neyse.
Blast the bass while I scrub my face.
Çok güzel. Ben bir hayal. Ya bu şehirden artık gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, polislerin yeri acaba neresi?
I just received some horrible news from a very dear friend.
Eğer polislerin yerini bilen varsa lütfen arkadaşlar yorum yazmış.
It comes as a shock to many of my friends.
Bak sekiz haftadır bakıyorum ama hiç bir kişi bile yorum yazmıyor ya.
But the dungeon where I used to work is closing down. Miss Kitty's Dungeons and Delight work as of next week. Apparently, their building was bought by a large
Yorumlara zaten haftada bir bakıyorum.
plans on opening another chain coffee shop.
Hiç kimse yazmıyor.
A coffee shop!
iPhone ya ama.
As if the three on that block weren't enough already. I'll never forget the
Ya siz kime bulaşıyorsunuz, haberiniz var mı?
Rocking on
Lan hepinizi kafasını kırarım lan ben. Lan bak polis. Patlatırım bak seni böyle.
All right, for all the rockers out there who want a mama, this is One by Pop Levi.
İşte böyle olursun bak, beni sinirlendirme. Oo, arkadaşlar ben sinirlenince biliyor musunuz ne olur? Ne olur sizce? Aa, beni sinirlendirmeyin lan. Sınırsız bir. Wow. Gelin bakalım buraya polisler. Siz kime bulaşıyorsunuz? Haberiniz var mı? Oğlum bakalım o zaman. Ha ha. Ona bulaşmayacaktın. Tüm şehri tararım ulan. Videoda da bütün şehri taradık. Dırdık dırdık. Takradık. Benim şehrim, güzel şehrim. Ne yapıyorsun şehrim? Çok özledim ben seni. Sen beni hiç özlemedin mi kardeşim ama? Neyse arkadaşlar, e, size uçağı falan göstereceğim. Uçağı, suda giden uçağı falan. Hepsini bu videoda göstereceğim. Bu video o da size uçakları göstereceğim. Ama lütfen e, on beş dakika bekleyin. Ben öyle size tuzakları göstereceğim. Şimdi, şimdi göstermiyorum. Allah. Arkadaşlar acaba buradan bir tane var mı ya?
Bir tane canım kaldı zaten. Bir vursalar öleceğim. Tamam ya, tamam tamam istiyorum. Oh. Oh be. Mesela arkadaşlar bu hızlı giden uçak. Hemen tanıtayım. Bak şöyle yapıyorsun. Ondan sonra arkadaşlar şu rolü aşağı yapıyorsun. Uçak gidiyor. Rolü çok yukarı çok yukarı yapmayın. Bir üç saniye falan yukarı yapın. Yukarı gidecek, merak etmeyin siz. Çünkü arkadaşlar bir on saniye falan yaparsanız sizi aşağı atacak oyun. O kadar fazla uzağa yani aşağı atmayacak aslında ama gidemeyeceksiniz çok fazla yukarı. Çünkü fazla yukarı giderseniz uzağa gitmiş olursunuz. Anladınız mı? Şimdi arkadaşlar ben tekrar gidiyoruz arkadaşlar oraya. Oraya tekrar gitmemiz lazım. Şimdi size öbür uçakları da tanıtacağım. Tankı da tanıtacağım. Tank tank. Silahları da artık. Öbür uçaklar nerede ya? He, bu arkadaşlar mesela suda giden uçak. Şimdi sizinle beraber deneyeceğiz. Bu suda gidiyor. Bir tane araba var arkadaşlar, suda da gidiyor. Ama arkadaşlar o askerlerin arabası. Ama buralarda görebilirsiniz onu. Askerlerin daha bir sürü motosikleti var, arabası var. Buralarda görecek. Ama ben size e, onu ne zaman göstereyim? Size öbürkü videoda suda giden uçakları göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suda gidiyor. Siz daha hiçbir şey görmediniz ama ben size gösteriyorum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak şimdi gördünüz. Bakın arkadaşlar suda gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bu uçak da böyle. En fazla uzağa gitmeden bu uçağı da yerine koyalım. Ama da uzağa gitmişiz ha. Bu arka, ay arkadaşlar bu arada bu uçak birazcık yavaş gidiyor. Havaalanına gidiyoruz şöyle.
Ya birazcık hızlı git ya. Bari on saniye falan hızlı yapsaydılar. Çok yavaş. Şuna baksana arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi bakalım yeni uçaklarımız gelmiş mi? Ona bakacağız şimdi sizinle beraber. Ama o da gitmiş hocam. Şimdi size arkadaşlar buradaki helikopteri göstereceğim. Bu arada bu ateş etmiyor. Aa, pardon, yanlış gelmişim. Arkadaşlar benim etrafımda kırmızı şeyler mi dönüyor? O sarı ışık, sarı diyorum, yeşil ışık, bir de kırmızı ışık. Ben onu sarı sandım.
Next thing I know, I woke up in a bedroom surrounded by these scary Japanese businessmen.
Hmm, gidiyoruz. Hı.
Thought I was a girl on account of the old glam That all they didn't care.
Bu uçak da böyle. Aslında bu sadece
Took me eight months to escape.
ben bir üstü gitmeyi deneyeyim ya. Belki de uzatmışlar.
What a ride.
So would you say rocking is worth it?
Uh, my dating life hasn't been the same since losing my man of super syphilis.
Aa, bakın arkadaşlar daha yukarı gidemiyoruz.
But yeah, there was plus I never
Ya tamam o zaman arkadaşlar. Ben hemen gideyim arkadaşlar. Ee, asker üstüne gideyim.
And there you have it.
Oradaki tanga göstereceğim size.
Thanks for coming in today.
Söylemiştim.
Yeah, no sweat.
Bu videoyu arkadaşlar sonuna kadar izlesin, izlemeyin
Listen, uh, I have some change for the bus.
Let me grab my purse.
isterseniz. Çünkü çok uzun olacak. Bir beş dakikalık falan da olabilir. yirmi beş dakikalık. Ya da bir saat falan olabilir. Yok ya, bir saat fazla oldu. E biz otuz dakikayı falan zaten videoyu bitiririz. Merhaba ofis amca. Nesin lan sen? Neyse arkadaşlar burada sonra daha fazla Aa, e, Gunstar istiyorsanız hadi video sizin için beş bin diyorum ama daha da azaltıyorum, üç bin diyorum. Hadi daha da azaltıyorum. Hmm, iki bin diyorum. Hadi daha da azaltıyorum. Ee, bin beş yüz diyorum. Ama bundan fazlasını azaltamam. Neyse, e, bu videodan da bu kadar olsun da daha fazla istiyorsanız zaten like sayısını söyledim ve hoşçakalın. Bay bay.